Merhaba sevgili dostlar. Bu videomuzda bayanların en çok problemi olan fırınların ön camlarının arasındaki kirdir arkadaşlar. Şöyle baktığımızda fırının ön camından bayağı bir leke gözüküyor. Fakat bu camın dış kısmında değil, iç kısmında değil, tam orta kısımda arkadaşlar. Yani şu aradan giren buhar yüzünden bu iç camda zaman zaman kirlenmeler meydana geliyor. Şimdi öncelikle profilo fırınlarda arkadaşlar şu tutamak cama montajlı. Yani bunu dikkatli bir şekilde sökmelisiniz. Bu tutamak iç kısımdan cama montajlı. Şimdi burada baktığımızda şurada bir, şurada ikinci vidayı görüyoruz. Bu iki vida camı tutuyor. Bu camın alt kısmında da iki tane vidası var. Aynı zamanda şurada bir vida daha görüyoruz arkadaşlar. Bakın biraz önceki gösterdiğim şuydu. Bu camı tutuyor. Şu menteşeyi tutuyor arkadaşlar. Burada bir menteşesi var bunun. Ve şu menteşe dediğimiz parçayı tutuyor. Burada da yine aynı menteşeyi tutan parça var. Bu parçayı sökmüyoruz dostlarım. Biz sadece şu vidayla, şu köşelerdeki vidalarla alt kısımda bulunan vidayı sökeceğiz. Hemen alt kısımda bulunan vidaya da bakalım. Şimdi dostlarım şöyle baktığımızda burada iki tane menteşe vidası olduğunu görüyoruz. Hemen şurada da camın zaten bağlantı noktasındaki vidayı görüyoruz. Yani bu camı tutuyor. Aynısından bu tarafta da mevcut. Öncelikle üstteki vidaları sökmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen şöyle açıyoruz fırınımızın kapağını ve vidaları sökmeye başlıyoruz. Öncelikle ben şurayı sökeceğim. Tabi burada bir elinizle de kapağı tutmanız gerekiyor. Kapağın kasmaması için şu şekilde ben dizimle destek verdim. Siz kapağı alttan tutmanız lazım. Çünkü ben bir elimle kamera tutuyorum, bir elimle de bunu sökmeye başladım. Hemen diğer vidayı da söküyoruz arkadaşlar. Diğer vidayı da söktükten sonra elimizle şu şekilde tutuyoruz. Bakın cam boşa düştü. Şurada bir boşluk oluştu. Elimizle tutmamız lazım. Yani siz bunları sökmezden önce bir kişi eliyle bu camı şu şekilde tutması gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tek başınıza sökmeye çalışmayın. Ben bu işi bildiğim için bu şekilde söküyorum. Siz bakın, yoksa cam aşağıya doğru kasacak ve patlayacaktır arkadaşlar. Atom camdır bu. Isıya dayanıklıdır. Şu şekilde. Gördüğünüz gibi şuralardan kurtardık bunu. Şimdi altta iki tane vida var demiştim. O iki vidayı sökeceğim. Ben bu işi tek başıma yapıyorum. Siz iki kişi de yapmanız lazım. Bir kişinin camı sürekli şu şekilde tutması gerekiyor. Üst vidaları sökerken. Şimdi bunu kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle kapattık. Şu anda cam boşta bakın. Ama alt kısımda bağlantıları olduğu için hala sökülmüş değil. Hemen şurada alt kısımda vidası var diye söylemiştim size. Hemen o alt vidayı da sökeceğim ben.
Şu şekilde menteşe vidalarına karışmıyorum. Bakın şurada bir iki tane menteşe vidası var. Ben camın vidasını söküyorum. Camın vidasını söktük. Şimdi bir tane de diğer tarafta var arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Şöyle biraz kamerayı kaldıralım. Hemen şöyle alt kısımdan. Sıkarken de bunları çok sıkmayacaksınız arkadaşlar. Böyle gittiği yere kadar gidecek. Hemen oturtup bırakacaksınız. Çok sıkarsanız kopma yapabilir. Bunu da böyle çıkardım. Şu anda camı alabilirim. Evet arkadaşlar, hala tutmaya devam ediyorum. Bakın. Şöyle camı alabilirim artık. Camımız artık çıktı. Şu şekilde camımızı çıkardık. Şimdi burada arkadaşlar gördüğünüz gibi bir atom camımız mevcut. Hala iç kısımda. Bu buraya bir silikonla yapışıyor. Bakın şurada gördüğünüz silikon var. Bu silikon ısıya dayanıklı bir silikon. Bu atom cam. Bu patlarsa arkadaşlar bunun yenisini de bulamazsınız. Çok zor. Biraz önce dediğim menteşe vidası bakın şurada. Üst kısımdaki vidayı sökmüştük biz. Menteşeyi tutan vida burada. Bakın yayı var. Alt kısımdan menteşeye bağlanıyor. Şu tarafa da bakalım. Şimdi bunu güzelce sileceğiz arkadaşlar. Temizleyeceğiz. Daha sonra işlemi tersine çevireceğiz ve tekrar yapacağız. Bakın burada size söylemek istediğim şu da vardı. Bu bir silikonla bağlı demiştim size. Bakın şuralarda ısıya dayanıklı bir fırın silikonu var arkadaşlar. Kullanılıyor buralarda. Bütün bağlantı yerlerinde. Şuralarda da var. Eğer kulp kırıldıysa kulpu değiştirmek için şuradan sökmeniz lazım. Bu ön kulpu tutuyor arkadaşlar. Bakın şuradan bakınca ön kulpu iki tane vida camdan tutuyor. Evet, bunun sökülmesi bu şekilde arkadaşlar. Temizledikten sonra tekrar yerine montajını yapacağız. Hemen bunu uygun malzemelerle, yağ çözücüyle falan temizleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda fırınımızın ön cam temizliğini yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi tekrar yerine montaj yapacağız. Öncelikle fırınımızın bu kısmını da silmiştik zaten. Bunu kapattıktan sonra camı yerine oturtuyoruz. Şu şekilde camımızı alıyoruz. Yerine tam düzgün olarak oturduğundan emin oluyoruz. Şu şekilde bakıyoruz köşeden 0'a 0 oturmuş olması gerekiyor şöyle. Hemen alt kısımdaki vidaları atıyoruz.
Bakın arkadaşlar, sıkma pozisyonu şu şekilde. Şöyle çeviriyorum. Bittiği yerde bırakıyorum arkadaşlar. Çok sıkmıyorum. Hemen diğer vidamızı da atalım. Vidayı atarken arkadaşlar çıtırdamaya başladığı anda bırakıyoruz sıkmayı. Sonra parmaklarımızı şuradan geçirerek ön camı aşağıya doğru indiriyoruz. Şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Kesinlikle ön camı bırakmıyoruz. Çünkü ön camı bırakırsak şu şekilde alt taraftan kasma yaparak camı patlatacaktır. Hemen bunu da bu şekilde aşağıya doğru indiriyoruz.
Ve köşelerde
Köşelerde bulunan iki tane vidayı yerine atacağız arkadaşlar şimdi. Hemen tutmaya devam ediyoruz aynı zamanda. Kesinlikle bırakmıyoruz. Bu vidayı atıyoruz. Bu vidayı attıktan sonra diğer vidaya geçiyoruz. Diğer vidayı da tutturduktan sonra arkadaşlar şu şekilde bunu da çok sıkmamak kaydıyla yerine takıyoruz. Böylelikle fırınımızın ön cam temizliğini yapmış olduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç kısımdan, orta kısımdan ve diğer kısımdan tamamen sildik ve temizledik. Ve bunda yağ çözücü kullanabilirsiniz. Çünkü yağlı bir buhar geliyor buna sürekli. Bunu bu şekilde kullanıp yapabilirsiniz dostlarım. Bosch Siemens Profilo fırınlarda fırın ön camı temizliği bu şekilde dostlarım. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.